Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Split oynayacağız. Yani bu oyunda e, çok da ne yapılacağını bilmiyorum. E, ikiye ayrıldığımız parkurlarda ikiye ayrılabildiğimiz bir parkur oyunu. Bakın. Bir yerim bir yerde, bir yerim bir yerde. Bakın. Öğrenciyiz daha. Öğrenci bölümündeyiz. Bunun serisini gelmesini istiyorsanız.
Welcome to Scion Labs. You are subject four hundred fifty-two. You're here to test our new split technology.
Anam.
We'll be having you run a series of tests that will challenge both your cognitive and platforming abilities. However, before we get to any of that, we've got a small introduction course for you. It's really just a formality to make sure you know your basics. There are a number of actions you'll be performing throughout these tests.
Nasıl çıkacağım?
At any point, you can refer to the context actions list to see what actions you can perform and how you can perform them. Got that?
Diyorum.
Great. Moving on. You may find that during certain difficult tests you want to return to the menu.
Sıçrayamıyoruz.
To do that, you can hit the menu button at any time.
Menü mü?
That about wraps it up. Good.
Hey, menüden buraya geçiyoruz. Arkadaşlar.
Welcome to Scion Labs. You are subject four hundred fifty-two.
Biliyoruz.
You're here to test our new split technology. We'll be having you run a series of tests that will challenge both your cognitive and platforming abilities.
B ile de birleşiyoruz.
However, before we get to any of that, we've got a small introduction course for you.
Ama üstümüze gelmemiz gerekiyor.
It's really just a formality to make sure you know your basics. There are a number of actions you'll be performing throughout these tests. At any point, you can refer to the context actions list to see what actions you can perform and how you can perform them.
Oralarda bir şeyler var. Biliyorum.
Got that? Great. Moving on. You may find that during certain difficult tests you want to return to the menu.
Bakın. Boyumuz adam.
To do that, you can hit the menu button at any time. That about wraps it up.
Biliyor, biliyorum.
Good luck.
Şu an öğretiyor. Aha. Öğretim bitti. Kapıyı açmak için kutuya el alacağım lan. X'le alıyoruz. Kutu yer çekimi. Al yerleştirdim. Ve yani sadece yani böyle geçemiyoruz arkadaşlar. Ayrıyı mı dene? Aa, ayrıyı dene. Yok, tam tersi olacak arkadaşlar. Şimdi ben şöyle kutuyu alayım.
Hop. X ile dağıtayım. Y ile. Ve tamam. What? Dön çık bakayım. X. Hop. Anam. <laughs> Çok komik oldu. Ne yapacağım şimdi? X aldım kutuyu. Tamam. Anam! Güzel. Şimdi bu kutuyu atabilirim. Hop. Tamam attım. Birleşeyim. Oo. Duvarda mı? Nasıl yani? Kutuyu da alacağım. Duvarda yürümeyi dene kutusunu alacağım. Kutuyu da yürüyorum. Arkadaşlar çok baş döndürücü. Burası geldiğimiz yer değil mi lan? Geldiğimiz yerse. Burası doğru yer değil mi lan? Lan! Basamıyorum. Tamam. İşte. <clears throat> Arkadaşlar size ses geliyorsa üzgünüm.
One final thing before we finish up here.
Hayır.
Legally speaking, we need your consent to continue running these tests. To cover us, we've gone ahead and made the menu button an impromptu permission slip. Our lawyers describe this as morally dubious at best, but technically legal.
Menüye geri, geri dönerek. Evet arkadaşlar.
So as far as we're concerned, good enough.
Ee, şu an menüye gelerek bölümü tamamladım. Şu an hücre bölümüne geçtim. Hücrede mahsur kaldık ve kaçışın bir yolunu bulacağız büyük ihtimalle. Kasmadı, kasmamasının sebebi arkadaşlar, e, aynı serverda iki kişi oynayamıyoruz. Ondan dolayı kasmıyor oyun.
I know you're still getting your footing, but as per company policy, I'm required to read you a safety notice.
What?
There's a lot of stuff in here about what to do in the event of a fire or first aid training, but I'll just skip over that.
Ne?
What I really want to focus on is red buttons. Don't press them under any circumstances. Now, I know what you're thinking. If I shouldn't press any red buttons during the test, then why did you put them there?
Uy. Parkur. Parkur babasıyımdır ben baba.
That's the thing, we didn't. To this day, we can't figure out where these red buttons are coming from.
Parkur babası değilmişim.
Every time we see one, we remove it, but they just keep popping back up.
Arkadaşlar.
We're not really sure what they do yet, but they're red.
Oo.
That can't be good.
I mean, if it were green, it'd probably immediately self-protect, but red?
Birinciyi bile geçemedik.
For all we know, it could be a self-destruct button. With that said, I'll just go ahead and mark you down as successfully completed safety orientation.
Uh. Oh be. Sustu. Oh be. Sadece yarı. Sadece popo. Şimdi buradan yarım geçecek. Ne yaptım? Kapıyı açtım. Tam tersi olan. Ama ben şimdi nasıl alayım bunu? Abi sadece üst geçebiliyor ama. Ne yapacağım? Bir şey mi var? Oradaki kapıyı mı açtık? Ben yine parkur yapmak istemiyorum. Bir ayağım be. Bütün beden geçeceği için oraya bakamıyorum. Eh hayırlısı bakayım. İnşallah kutu gerekmiyordur. Bir dakika. Sanırım anladım. Oyunu baga sokacağım. Şimdi gel bakayım ayak. Sen içeri gir. Bu arada çok da değişik gözüküyor. Şimdi bunu da yemede göreyim. Kutuyu ittireceğim. Kutu ittiriliyor mu lan? Kutu ittiriliyorsa helal. Kutu ittiriliyor. Buralar zorlu. Al bakayım. Şş, alt alt gel. He, altın basacak. Şey. İttireceğim mi oraya kadar? Şimdi şöyle atayım içeri. Hop.
Lan içeri kutuyla girecekti değil mi lan? Allah. Arkadaşlar bir saniye. Sonunda yaptım arkadaşlar. Sizi bekletmek istemediğim için. Bugün dört bölüm geçsek yeter. üç bölüm de olabilir. Bilmiyorum. Evet, teker teker geçeceğiz. What? Oyunun bug'ını buldum. Diyecektim ki zaten öyleymiş. Labirent mi? Sadece üst. Olmasın işte sadece üst. Sadece tam veya alt. Alt veya üst. Anam! Altta geçebiliyorlar. Bak şimdi geçebiliyorum. He. Lan ama tam veya alt. Abi. Sade üst bunun içinden geçiyor. Abi ölebiliyoruz mu? Ne? Sadece sa benim kafa gitti. Sadece üst mü duruyor? Yazıyı okuyamıyorum ki. Sadece toto mu? What?
Everyone, come look. four fifty-two totally got nailed by those trippers we installed.
Anam!
They looked so stupid when they fell. Their face was all like, ah, help, I'm falling.
Ayakla tırmanıyorum. Aman mısın? Ay ay!
Wait a sec. Is the mic on? Oh, hey, four fifty-two. I just had to hop on the mic to let you know what a wonderful job you're doing.
Çok zor. Hakikaten zor ama.
Seriously, so far you've done nothing but impress us up here.
Ama hakikaten zor.
Not quite as impressive as Subject four fifty-one, but I mean, hey, who's keeping track?
Ben şuradan geçeyim mi?
Keep up the good work.
Sade üst mü? Burada bir şey mi alacağız? Burası mecbur olmalı. Kardeşi itelim. İttir itemiyor. Al. Al. Buradan bir şey mi alacağız? Bir şey mi var burada? Bir şey mi alacağız? Yok, bir şey bir şey yok.
Allah Allah. Bir şey anlamadım. Arkadaşlar büyük ihtimal biz bu üçüncü bölümde takılacağız. Ondan dolayı arkadaşlar biz birazdan videoyu bitirelim. Anam! Hayır! Arkadaşlar kameram bozuldu. Çabuk. Alt geç. Alt ne olur geç. Ne yazıyor? Sadece sadece tam veya alt geçebilir. Üst geçemez mi? Üst geçemiyor. Üstü de oradaki butonla geçireceğiz. Yani tüm iş bacakta. Bacak. Çok işin var lan oğlum. Hayır. Kameram bozulup duruyor. Hayır. Arkadaşlar çok zor. Ben burayı geçip sonunda geçtim arkadaşlar. Zıplama tuşunu takılı bırakarak geçtim. Hop. Birleş. Gene mi böyle bir mantık? Yalnız üst. Geçti üstüm. Al kutuyu. Alt sadece. Hop. Alt sıra sende. İttir bakayım. Alt ittir ittir. İttir ittir. Az kaldı. Taktı. Tamamdır. Ve de bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız e, bir like'ınızı bir de yorumunuzu alırım arkadaşlar. Ee, çünkü çünkü arkadaşlar neydi adı?
Çünkü arkadaşlar e, bu videoyu çok zor çektim arkadaşlar. Zor bir oyun. İstiyorsanız çekin yani arkadaşlar. Yani oynayın. Çok güzel, tatlış bir oyun. Oynayabilirsiniz. Çok güzel. Ee, bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Benim el salladığımı göremiyorsunuz ama el sallıyorum.